Ramazan Çorak. Adım Ra- Hacı Ramazan, su, su ismi de Çorak'tır. Ben Yeniceliyim. Geler köyü. Ben kırk senedir Adıyaman'da esnafım. Her türlü halı bende var. El dokmalar var. Her türlü halı var. Hani mıntıka isterse İran var. Malatya tarafı var. Mesela işte her tarafta halı geliyor o Adıyaman için. Şimdi yeni üretim de bu, sırf bu kavak halı, halılar yaptırıyor. Diğerler yaptırmıyorlar. Şimdi işte bu eski tarih asarlar. Her... Ha, biz bu işi kırk senedir ben bu işi yapıyorum. Yani bu sene biraz zorluk çekiyoruz biz. Ha, bu sene de felaket oldu Adıyaman'da. İşte bu da Cenab-ı Allah kadar da işte takdiridir bu. Tabii esnaflık çok zor, zor bir zor durumdayız. Zor, zorluk çekiyoruz. Mesela ölen geçti daha bir paspas atmadık, bir şey atmadık. Yani biz zorluk çekiyoruz. Evimizde de zaten orta hasar vermişler, ev de gidiyor. Yani esnaflar zor durumda. Deprem olduğunda gece saat dörtte yirmi dakika geçiyordu. Dörtte oldu. Biz hep, millet hep okudaydı. Ben o zaman da uyanık namaza kalkmıştım. Biz, tabii biz çok korktuk. Biz beş evde, bizim evinde oturuyorlardı. Biz dışarı kaçtık, çıktık ama çok zorluk çektik. Beş gün biz bir aile arabanın içinde yatıyor kalkıyordu. Arabanın içindeydi beş gün. Beşinci, işte altıncı günün biraz şey oldu yani biz etrafımızda şey oldu. Yani biz zorluk çektik, çok çektik. Cenab-ı Allah kimsenin bu şeyi başına getirmesin bir daha. Bu felakettir. Bu da bir felakettir. Millet de ayıkmamış. Hala da eskide fazla kötülük devam ediyor. Yani millet ayıkmamış. Bu felakette de gene ayıkmadı. He? He, akıllanmamış. Elimize geleni biz de sağa solumuzda elime geldi, ben de bir yardım ettim. Yani biz daha hala ben bir çorba bu şeyde yememişim. Ben kendi kesemde yiyoruz biz. Mesela benim dört, dört evimiz var. Dört tane çocuğumuz evli. Mesela şimdi evimiz de gidiyor. Yani biz hala biz kendi kesemde bir şey ettik. Daha biz çok şeyleri idare ettik inşallah. Allah Cenab-ı Allah boşa getirmesin. Biz, daha, biz yardım ettik. Yani ben bir şey almadım.
Mesela bize bana on milyon para şey geldi. Bizim çocuklarda da her birine on milyon geldi. Yardımı bu bana. Ben yardımı başka bir yardımı gelmemiş bana. Ben bir şey almamışım. Başka da ne diyeceğim bilmiyorum.